Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Fight School Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyelim ve başlayalım. Şimdi intikam zamanı diyor. Kardeş. İntikam zamanı da bacım. Ee, ben bizim öğrencileri bir toplayayım ya. Şşt, lan alkolik gel bakayım buraya. Bak sen benim yanıma geleceksin, tamam mı? Yarın seni bekliyorum. Hadi bak. Bu arada bir önceki bölümde bayağı bir tokatlamalar yapmıştık hatırlarsanız. Bayağı herkesi böyle okullara saldı okula saldırdık. Okullar bize <laughs> saldırdı. Bir sürü vır zıvır oldu. Böyle kavga, gürültü, her şeye giriştik vallahi dostlar. Ulan gene mi arkadaş? Karate böyle bir şey değil ki ya. ADUKET. Şşş. Var mı başka? Olmaz mı yeğenim diyor. Vallahi tekme tokat da- dalarım. Hiç öyle acımam yani ha. Şşt, kızım. Hayret bir şeysiniz ya. Dostlar ben şuradan bir can alayım. Ee, can almadan önce şurada bir kayıt var. Hoş geldin yeğenim deyip. Yeğenim diyorum da adam kırk yaşında. <laughs> yirmi iki mi? Ah siktir lan. kırk yaşındasın oğlum sen. <laughs> İyi hadi git bakalım. Ah bu arada tamir, aferin kızım, tamir et. Sen tamir et. Ben şuradan bir can doldurayım. Bu görevleri yapalım bakalım. Bu görevler bizi nereye kadar taşıyacak dostlar? Bu arada oyunun sonu var mı yok mu hiç bilmiyorum. Gram bilmiyorum. Peki enerjiyi yenile. Hayır. Şunu alayım. Vurduğum zaman bir inleteyim şöyle. Tamam, bir de can için aldım. Ama galiba bunları bir dakika kullanmam lazım. Okey, aynen öyleymiş. Hız, güç arttırıcı. Gücümüzü bir arttıralım. Tamamız. Şşt. Gelin lan buraya.
Şşt, öğrenciler. Hepiniz gelin. Dur. Yeni öğrencilerimin bir kaydını alayım önce. Kaç yaşındasın sen canım? yirmi üç. Hadi bakayım. Sen tatlım. otuz altı. Okey. Yürüyün gençler. Beni takip edin. Bu... Herkes gelsin. Rakip okullardan birine saldıracağız. Ee, şu mavilere bir saldıralım bence ya. Lan. Çocuklar gelin yoksa dayak yiyeceğiz. Gelin buraya. Gelin bakayım buraya. Aferin. Dağılabilirsiniz. Şimdi ben bir öğrencimi denemek istiyorum. Bir öğrencim de dövüşsün istiyorum. Arenaya bir öğrencim çıksın. Royata sana güveniyorum lan.
Three, two, one, fight!
Hadi bakayım. Tokatladı lan. <laughs> Kanka bir öğrenci seçeceğim yine. Ben çıkayım. Tamam. Tokatladılar çocuğu ya. Az da tam da gazı veriyordum bu arada. Merhabalar. Nasılsınız? Erik Caroline. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Şimdi dostlar bizim yapacağımız bir şey var mı? En iyi öğrencim dayak yedi ya. Nasıl göndereyim ben onu? Berlin şampiyonası. İkisi de sakat ya. <laughs> Şurada sakatlık şeyleri var. Ne yazık ki biz katılamıyoruz. En azından bu sene hayır. Seneye bakarız. Şimdi şunları bir tamir ettirelim. Lay lay lay.
Geleceğim birazdan gençler. Siz antrenmanlarınızı yapın bakayım. Oy, bu otuz kayma alıyormuş. Biraz şey alalım dostlar. Şu yeni malzemelerden bir alalım artık değil mi? Paramız var. Hiçbir şey almıyoruz. Deneyim elli mi istiyor? Hmm. Wooden Wooden Dummy'den aldık abi. Ama en azından şöyle şey yapabiliriz. Gür güç attırsın diye iyi para harcadık. Çocuklar bir şeyler öğrensinler ya. Şöyle koyayım işte. Evet. Bunlar hep motivasyon versin bizim çocuklara. Tamamdır. Mobilyalık bir şeyimiz var mı? Döşemeye gerek yok. Henüz çok erken. Aferin kız. Canlar. Size ne öğrettim bilmiyorum. Bir deneyelim. Bilmeyenleriniz vardır. Bunları bilmeyeniniz var mı? Şşş. Var lan, iki, iki kişi var şurada. Üç, üç. Evet. Neyse öğrendiler en azından. Gider ayak. Hoş geldin canım. Orta seviye. Hoş geldin. Çekirge. Misaki hoş geldin. Ya. Buna bir bakalım. Jakarta. Bali'de varmış bir şampiyona. Kirari'yi göndersem mi ya? Çok... Hadi lan seni gönderiyorum gel. Level yüksek diye attım seni ama hadi bakalım hayırlısı. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Burada bir parşömen var galiba. Parşömen parşömen.
We've got a winner.
Teşekkürler.
Aha dövüşmeye başladı. Ben de ne oluyor lan dedim. Böyle göstereyim çocuk arkadaşlar. Çocuklar diyecektim. İlk roundu aldı da ikinci roundda bakalım ne olacak. Endonezya'yı gönderdik yüz yirmi altında. Daha fazla hareket öğret. <laughs> Brezilya. Ne oluyor lan? Ha? Bana mı karşı geliyorsun? Şş, hayırdır? Gel buraya gel. Kaçma oğlum. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz burada? Dur. Eyvallah kardeşim. Öğrencim benim, sevgili öğrencim. Bu okulu bayağı tokatladık ya bu okulu. <laughs> Bizim gerizekalı ikinci turda eğlendi gene. Ee, hocadan bir şeyler öğrenme şansımız varsa gidip öğrenelim. Öğrenelim. Hocam hocam. Heh.
Now, my friend, watch me carefully.
Ee, ustam. Ustam seslendi uzaktan. Oğlum al dedi takımları. <laughs> Ustam buna benim param yetmez. Ama bunu öğreneyim.
First, I need a face. See you later and come back. <laughs> Now, my friend, see you later and
Hızlandırıcıya mı ihtiyacım var?
Watch me carefully.
come back carefully.
Bende vardı hocam ya. <laughs> Bu gece hızlandırıcıya ihtiyacım var diyor. Sapık ya. Vallahi sapık dostlar. Sıkıntılı ya hoca. Ne haber lan? Git, git diyor. Hızlandırıcı al diyor. Alırız inşallah. Ben yarın seni bekliyorum ha. Önce bir okula uğrayayım. Yeni öğrenciler gelmiş mi bakalım. Yok. Gene nefes nefese kaldı kardeşim.
Şşt, lan, hızlandırıcım var mı? Görev tamamlandı. En iyi öğrencini gönder diyor da en iyi öğrencilerim mal ya. Bir de sakatlar. Ben aslında onlara güzel hareket öğrettim de bunlar anlamıyor. Şöyle uçarak.
Now, my friend, watch me carefully. No concentrate. No concentrate. No concentrate. No concentrate.
Şaka yapıyorsun ya.
Nice move, lad. Come on. Try again. Well done. Come on. Try again. Nice move, lad. See you later and come back. Smart kid.
Eyvallah.
You learnt fast.
Hızlı öğreniyorum değil mi hocam? Peki. Bunu şununla değiştirsem tamamdır. Şimdi bütün öğrencilere öğretebilirim. Ama e, şöyle bir durum da var. Şimdi bizim öğrenciler biraz kamil. Bir de sakat öğrenciler de çok var. Kanka yarın bekliyorum seni. Kız- Kızım sana ne verebilirim ya? Kiara. Çekirgemsin zaten benim de. Gel bakalım. Çocuklar iyi izleyin beni. İyi izleyin. Aferin. Hepiniz öğrendiğinize göre temizlerim. Hoş geldin Padawan. O başka bir şeydi ya. Dur. O Star Wars'ta bir terimdi. Bunlar Padawan olana kadar. Ee, vallahi göndereyim de kimi göndereyim hocam? İstanbul Şampiyonası. Yürü lan Riato. Bak beş level istiyorlardı, sekiz levellik adamı. Bir de iyileştin.
Baksana kirden geçilmiyor. Aa, iki dövüş birden yapacak. İlk, ilkini kazandı. Ya ilkini kazanıyoruz da ikincisinde bizde bir sıkıntı var. Bilmeyen arkadaşlar var mı burada? Var. Hepiniz öğreneceksiniz. Hepiniz. Aa, kazandı lan. Aslan ya. Görüyorsun değil mi? İki, iki hamlede indirdi. Sizler de öğreneceksiniz. Herkes öğrenecek. Malkoçoğlu level atladı. Aslanım Malkoçoğlu'm. Malkoçoğlu'yu bir geliştirsek adam gibi de aslında. Tamamdır. Eyvallah. Hareketi hepiniz öğreneceksiniz. Bilmeyen kalmayacak. Benim öğrencilerim bilmiyor dedirtmem. Anlaşıldı mı? Aman hoş geldiniz. İlk derse siz de katılacaksınız. Orta seviyesiniz. Güzel. En azından bir şeyler biliyorsunuz. Şimdi iyi izleyin. Ben kimse bilmiyor dedirtmem. Anlaşıldı mı? O okulda herkes bu hareketleri bilecek. Gaddar bir İpmen öğrencisiyim. Sevgili hocam. Bu arada ilk dövüşü kazandık ya, İstanbul turnuvasını. İpmen hocamın şerefine diyelim. Dağılın lan. Dağılın. Biraz şunları toparla. Öğrencilerde bir mutsuzluk var galiba ya. Aa yok, yükseldi. Etrafı temizledik de. Gene mi ya?
Gel lan buraya. Gel buraya. Şuradan ben öğrenci kaydı alayım. Sonra geliyorum. Biz de böyle dövüşmek zorundasınız. Karate böyle bir şey olmadığını ben de biliyorum ama yapacak bir şey yok. Öğrenin. O hareketi dışarıda yapacaksınız. Hoş geldiniz. Ee, ileri seviye hoş geldiniz tekrardan. Hadi bakalım. Evet. Kaç kişi dayak yedi? Ne yaptık? Tokatladık mı? Aferin çocuklar. Aferin benim sadık öğrencilerim. Ben de gideyim eve ya. Aman birader yalar. Bu arada bütün görevleri tamamladık herhalde. bin dokuz yüz doksan iki altınımız var. Hatta şöyle yapalım. Dövüşebiliyor muyum? İzin verir mi?
Three, two, one, fight!
Oğlum benim canım çok az. Canım çok az ya. Ama bir gün döverim. Abi karate böyle bir şey değil ki ya. Dostlar. Burada kalalım bence. Ee, çok fazla ilerletmeye gerek yok. Belki bir sonraki bölüm son bölümümüz olabilir. Artık çok yapılacak bir şey de kalmadı açıkçası. Böyle sürekli zaten e, turnuva kazandık. Herhangi bir sıkıntı yok. Arenada da kazandık. Ben ikinci bölüm, üçüncü bölümüne dövdüm. Tokatladım. <laughs> Belki e, bir sonraki bölüm son bölüm olabilir dostlar. Çok yapılacak bir şey yok. Görevde kalmadı gibi görünüyor. Bakacağız, göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.